Evet, değerli YouTube Şerif'in kanalı aboneleri. Dün Göztepe maçındaydım, bugün Karşıyaka maçındaydım. Bugün biraz yoğun, yorgun geçen bir günün sonunda Karşıyaka Kütahyaspor maçının vlogunu yine her zamanki mekanımda hazırlamaya çalıştım. Bir an için dikkatsizliğim veya kontrol edemeyişim başlığın yanlış olmasına sebebiyet vermiş. Hani bu bilmeyerek yapılan hata için Karşıyakalı taraftarlardan çok çok özür diliyorum. Bazen bizler de hata yapabiliyoruz. Yani tekrardan çok çok özür dilerim. Evet, şu anda tekrardan gö- görüntüleri hazırladım. Doğru bir şekilde. Evet. Görüntüler hazır. Doğru şekilde. Tekrardan ben Karşıyakalı taraftarlardan çok çok özür diliyorum. Saygılarımla.